Evet arkadaşlar, KVK'larda nasıl, nerede olursa olsun her yerde free kill nasıl alırsınız birazcık bundan bahsedelim derken bir TP geldi kafamıza. Şimdi EVKS loncası arkadaşlar 2110 çok güçlü bir lonca, bir krallık olduğu için çok alt hesaplarla dolu şeyleri var, krallıkları var. O bölgede, yani bu sarı bölgede bunlar TP olmuş fark ettiğiniz üzere ve savaşmak istiyorlar. Gerçekten düşük kudretli olmalarına rağmen savaşçı bir krallık. Fakat birazcık bilinçsiz savaşıyorlar gördüğünüz üzere. Şu an 36, 40, 45 o civarlarda düşük güçlere sahip kaleler sürekli bana gördüğünüz üzere swarm atıyor. Şu an sesim inşallah geliyordur, sıkıntı yoktur. Bu de herhalde bir 5. gidişim mi 4. gidişim mi ne buraya ve sürekli Attila Takeda ile sadece gidiyorum ve Attila Takeda'yı swarmlatıyorum. Bunun nedeni arkadaşlar, şimdi raporu gelecek. Sonunda çekebilirsiniz, sıkıntı yok. Yani çünkü sonunda aldığınız ölü ya da verdiğiniz ağır yaralı hiçbir şey değiştirmiyor. O yüzden size bir etkisi olmayacaktır. Şimdi rally gelecek birazdan. Onu hemen şu raporları göstereyim rally gelmeden önce. Bu en son dönerken aldığımız, bu da şimdi aldığımız olması lazım. Daha buradakilerden daha favoriler de var arkadaşlar. Şimdi en son aldığımız kısımda 26K'ya 56K, bu güçlü bir aha 98 oyuncusu biraz güçlüydü. 10K'ya 62K, 7K'ya 32K, 7K'ya 72K, 7K'ya 40K, 4K'ya 31K, 7K'ya 13, 1K'ya 1.5, 3, ya 20K. Gördüğünüz üzere 300K üzeri bir kill almış bulunmaktayız. Bu birinci yapışım değil bunu. Evet bak göreceğiniz üzere 150K. Burada savaşa bir etkisi olmuyor. Attila Takeda zaten bunun için aslında var KVK'larda. Karşı tarafın mümkün olduğunca fazla ağır yaralı almasını sağlatmak. Ben atıyorum orduyu. Duruyor orada. Zaten hepsi güçsüz olduğu için biliyorum ki böyle denk geldiği için bu KVK'da böyle denk geldi. Başka KVK'da farklı çeşitlerle de yapabilirsiniz bunu. Attila Takeda'nızı güçsüz oyunculara swarmlatmak. Güçlü oyuncular olursa işler yine değişebiliyor. Yani kötü sonuç alabiliyorsunuz. Ama güçsüz oyuncuları swarmladığında böyle güçlü sonuçlar, yani sizin fazlasıyla karşı tarafa verdiğiniz ağır yaralılar olabiliyor arkadaşlar. Şimdi burada herhalde aynısı olması lazım. Adam ölü bile vermiş, 46K, 6K falan diye gidiyor. Attila Takeda aslında olayı bu. En çok bu işe yarıyor. Yani bu şekilde karşı tarafın arka saflarına atarak adamların, güçsüz oyuncuların mümkün olduğunca fazla swarmlatmasını sağlayarak çok güzel killer alabilirsiniz. Bu da Attila Takeda'yı öven ve KVK savaşlarını gösterdiğim bir video olarak sizlere sunmuş olalım arkadaşlar. Attila Takeda ile şu ana kadar yeni savaşmaya başladım. Bu şekilde biraz arkalara çok kaçmıyordum. Şimdi yeni yeni başladım. 16 milyon 900'dü en son gelenle beraber 17,5 milyon kill'deyiz şu anda. Attila ile en son işte buraya giderek bir 2 milyon falan kill aldım. Geri kalan normal savaşlardandı. Gördüğünüz üzere kaynağım bitmek üzere. Mümkün olduğunca Attila Takeda'ya döndüm şu anda ama yine genelde 3 ordu falan savaşıyorum. Fakat tabii ki mümkün olduğunca Attila savaşıp 30 milyon kill'e ulaşmaya çalışacağız.
Devam ediyoruz KVK'ya bakalım. KVK'da daha bizi neler bekliyor? Şu ana kadar çok güzel savaşlar oldu. Görüşmek üzere efendim.